Merhaba değerli Kürsü T V izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. Değerli bir konuğumuz var, Kemal Albayrak bizlerde. Kendisi AK Parti'nin kurucular kurucusu üyelerinden ve aynı zamanda tabii sürpriz bir adaylık başvurusu da yaptı İYİ Parti'den, Ankara birinci bölgeden. Şimdiden hayırlı olsun diliyoruz Kemal Bey. Yayınımıza da hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Halil Bey.
Çok teşekkürler. Biliyorsunuz seçime kırk beş gün kaldı. Cumhurbaşkanı adayları da netleşti. Y S K'nın açıklanmasına göre de dört tane Cumhurbaşkanı adayımız var. Ee, İkisi ana ittifaklardan, birisi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Cumhur İttifakı adayı. Kemal Kılıçdaroğlu da Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak yarışacak. Tabii e, bağımsız adaylardan Sinan Oğan ve Muharrem İnce var. Muharrem İnce'yi biliyorsunuz kamuoyunu hayli meşgul etti. E, Millet İttifakı'nın oylarını bölüyor, C H P'ye katıldı, katılacak, seçime girdi, girmeyecek derken dün de kendisi de açıkladı. Kendisi aday olarak seçime girecek ve Millet İttifakı'nın da oyları bölünecek. Bu noktada tepkileri de var. Siz bunu nasıl görüyorsunuz? Muharrem İnce oyları bölüyor mu? Bu ittifak kime yarayacak? Şey, hangi ittifaka yarayacak adaylık?
Şimdi, şimdi Halil Bey, bu siyaset, bu seçim atmosferine girdiğinden beri iktidar elindeki imkanları kullanarak karşı tarafla ilgili kafasında koyduğu bir takım planları, düşünceleri, ayrıştırmaları veya bir aday desteklemeleri çıkartıyor. Aslında şöyle bir durum var. Muhalefet dediğimiz kesim aslında Muharrem İnce olayını çok gündeme getiriyorlar. Hiç gündeme getirmenin bir anlamı yok. Muharrem İnce'yi bu derece ortaya çıkaran ve körükleyen, dikkat edin, iktidar mensubu yargı, iktidar mensubu e, televizyon ve basındır.
Medya.
E şimdi ortada bir gerçek var. E, girsin. E, en doğal hakkı diğer adaylar olduğu gibi o da madem kendine güveniyor girsin. Geçmişte Muharrem İnce'ye bu toplumda Kılıçdaroğlu bir vefa örneği göstererek teşkilatlarında e, rızasını alarak aday gösterdi. Aldığı oy en güçlü dönemde bile belli. Ben Muharrem İnce'nin kesinlikle böyle bir işe birilerinin bir pompalamasıyla ortaya atıldığını, kafasında geçen bir takım şeyleri acaba mevcut e, popüler hale gelen bugünkü demokrat parti, demokrat yapıda C H P'den falan e, bu taleplerime bir değer verebilir mi diye bir düşünce vardı. Ve bunu da devamlı bir destekleyen, işte bakıyoruz iktidar mensubu, iktidar yanlısı televizyonlar hep gündeme getirdi. Ve bunu gale almanın bir anlamı yok. Ben öyle bir aşırı derecede zarar vereceğini düşünmüyorum. Bu toplum, bu demokrat yapıdan kim olursa olsun ayrılana karşı bir tepkisel hareket oluyor. Mesela İYİ Parti'de de böyle bir gidiş geliş hadiselerinin oldu. Bunu gördük. Yani ülkede artık bu toplum veya bu millet genelde şöyle bir kanıya vardı.
Bu idarenin ülkeyi yönetemediğini, keyfi bir idare olduğunu ve kime oy vermeyeceği üzerinde karar kılmıştı ama kime oy vereceği konusunda da bir düşünceleri vardı, tereddütleri vardı. Şimdi altılı masa ve bunun etrafı genişledikçe artık adaylar netleşti. Kılıçdaroğlu olunca her geçen gün güçleniyor. Güçlendiği için de iktidarın devlet imkanlarıyla, elindeki imkanlarla karşı tarafı bir sıkıntıya sokabilecek her şeyi deniyorlar. Ama bunlar tamamen ters tepiyor, ters teper. Ben de Muharrem İnce'yi şahsen muhalefetin çok üzerinde durmasına gerek yok. E kendi devam etsin. O da madem adayım diyor, boyunun ölçüsünü alacaktır. Hiçbir etkisinin olacağını zannetmiyorum. Çünkü artık millet bugünkü yönetimden, pahalılıktan, gayrimeşru işlerden, ülke kaynaklarının gelişigüzel kullanılmasından, denetimsizlikten ve kıyımlardan, liyakatsızlıktan, hele hele şu acılarda daha çok gördük mesela deprem olaylarında. Millet bu iktidarın önüne geçti yardımlaşmada. Ayrımcılıktan bıkmış durumda. Ondan dolayı da hiçbir anlam ifade etmeyecek, göreceksin. Ve bu işte ilk turda netice olacak kanaatindeyim. İnşallah göreceğiz. Bundan dolayı da bir hile üzerinde çok duruyorlar. Acaba hakim atamaları, işte görüyorsun anayasanın yüz birinci maddesi, yüz on altıncı maddesi olduğu halde, açık ve seçik olduğu halde Cumhurbaşkanı'nın onaylanması da ayrı bir dert. Bunlar hep tartışılacak. Yani bunlar hoş bir şey değil. Bu tip şeyler ne kadar çoğalırsa iktidarın zayıflığını gösteriyor, iktidarın düşüşünü gösteriyor. Muharrem İnce'yi de bunlar biraz e, pompaladılar. Göreceksiniz bundan sonra da pek pompalama veya onun reklamları yapma durumuna girmez. Muharrem İnce bugün C H P'den filan o kadar böyle oy alacağını filan hiç zannetmiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi geçmişte bunun adaylığında hem fikir olarak çok ciddi çalışma yaptığı halde aldığı oy ortada. Yani ondan dolayı bir şey yazmaz.
Evet. Evet, şimdi tabii siz e, konuşmanızın başında bir vefa örneğine dikkat çektiniz. Yani Kemal Kılıçdaroğlu Muharrem İnce'ye karşı vefa örneği sergileyerek kendisini aday gösterdi dediniz.
Evet.
E, kendisinin de tabii hafızalarda kalan sözleri var e, bunun üzerine. Tabii o zaman demek ki sözde kalmış. Yani hiçbir surette ben genel başkanımın karşısına rakip olarak çıkmam. Hem adaylıkta hem başka türlü C H P'nin kendi genel başkanlığı süreci içerisinde çıkmam diye net ifadeler kullanmıştı. Ama bugün gelinen noktada dünkü programda kendisini ağırladı Kılıçdaroğlu. Hoş geldin güle güle diyerek gönderdi kameraların önünde. Ayrıca bir de çok iddialı kendisi. yüzde on bir partisinin oyu, yüzde on altı da kendisine oy biçiyor. Ama diğer taraftan da anketlere inanmadığını söylüyor. Kendisinde nasıl bir acaba veri var? Sizce oyları Muharrem İnce'nin yüzde on altı var mıdır?
Şimdi Halil Bey, o mümkünatı yok da bu kendisi öyle diyorsa en az bildiği şeye en çok inanmadır. Yani böyle bir anlayış, en az bildiği şeye en çok inanmadır. E göreceğiz, az bir zaman kaldı. Yani çok abartılı buluyorum bunları. Vefa derken Kılıçdaroğlu bunu tek başına e, partinin adayı olarak gösterdi. Böyle bir imkana imza attı. Şimdi bu bir. İkincisi Muharrem İnce şimdi aday oldu. İşte yüz bin imza nasıl geldiğini falan bu toplum gayet iyi biliyor. Yani bir hırs gittikçe bataklığa götürüyor. En son Kılıçdaroğlu da nezaketen bütün kuruluşları sağ sol ayrımı yapmadan, efendim geçmişin hatalarını bilerek, acılarını bilerek hiçbir zaman bir program dahilinde gidiyor. Buna da gitti. Bu bir nezakettir. Yani gerçekten Nurettin Topçu insan ahlakı derdi, hizmet, hürmet ve merhameti ön plana alır derdi. Bu vesileyle de ideolojik bir söylemleri olmayarak, bunları kullanmayarak, hiç kimseyi küçük görmeyerek ziyarete gitti. Orada bile hoş geldin, güle güle. Yani böyle bir garip, kendi durumunu çok çabuk unutuyor. Siyaset, ben onun kişisel şeyine bir şey demiyorum. Kendi bileceği işte. Ya dün kendisinin söylediklerini bugün tam tersini söylüyor. Siyasette bu tip şeyler moda oldu. Hakikaten sadece Muharrem İnce değil, diğerlerinde de görmek mümkün. Hele hele iktidarda, aman yarabbi, bunların geçmişle bugünü arasındaki sözleri bir kitaba alsan kitaplar sığmaz. Böyle bir siyaset anlayışı kesinlikle artık geride kaldı. Yeni bir model oluşturmak lazım. Yeni bir hikaye yazmak lazım. Siyaset aslında vatandaşların dünden bugün daha iyi nasıl olur, gelecek nasıl olur, akılla, bilimle, hukukla, demokrasiyle olması lazım ama e, ne acı ki geçmişte ne varsa ortaya konuyor. Geçmişin mirasından ümit oluyor, ümit arıyorlar. E bu da umutsuzluğa düşenler hep kendilerine bir ortak karar, bir kendini göstererek hani beni de görün, beni de görün gibi bir anlayıştır. Ben bunun, bunun bir şey yazacağını zannetmiyorum. Çünkü toplum bu iktidarın zulümünden, adaletsizliğinden, gelir dağılımından, kadın cinayetlerinden, aklına ne geliyorsa fırsat eşitliğinden, öğrencilerin ülkeyi terk etmesinden, bilim adamlarının ülkeyi terk etmesinden, şucu bucu diyerek insanların ezil, ezilmesi ve devlet imkanlarıyla bunları kanun hükmünde kararnamelerle insanın aşından, ekmeğinden etmesi, efendim bir e, dershaneye gitti diye zulüm eden bir yapıdan artık bıktı bu millet. Bıktığı için de bu e, Muharrem İnce'nin şunun bunun e, ortaya çıkıp da bir takım konuları dile getirmesi hoş bir şey değil. Neticeyi göreceğiz. Bundan bir netice alacağını da zannetmiyorum. Halil Bey.
Evet, şimdi bir de tabii Cumhur İttifakı cephesindeki gelişmelere bakacak olursak Fatih Erbakan'ın U dönüşüyle tekrardan e, Cumhur İttifakı'na katılmasıyla birlikte biz kendi parti ve e, logomuz ve kendi listelerimizle seçime gireceğiz dendi. Sonra bir anda e, bu konuyla ilgili bir belirsizlik olan M H P'den karşı hamle geldi. Bahçeli bizzat kendisi açıkladı. Biz de seçimlere kendi amblem ve kendi listelerim, listelerimizle gireceğiz dendi. Şimdi burada bir kopukluk mu var yoksa bu sistemin doğası gereği mi bir e, yapı?
Şimdi sistem falan değil de şimdi Halil Bey iki şey var burada. Çok sebep gösterilebilir de bir, bir çıkar ittifakı var. Bugünkü iktidar ve ortaklarının çıkar ittifakı. Bir de karşı tarafta bloklaşmış ve bu bloklaşma daha da genişleyen, kabul alınanları çok olan, millet rızasına dayanan bir millet ittifakı. Yani bunun içerisinde demokrasi, hukuk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin güçlendirmesi, H S K'nın durumu, işte devlet yapılanması, devlet planlama teşkilatı, iki bin üç yüzün üzerinde bir maddeyle ortak anlaştılar. Şimdi siyasi partilerin önceki durumlarıyla eğer birleşselerdi bunlar bir araya gelmeleri mümkün değil. Bugün Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet, C H P, Demokrat Parti, İyi Parti, bunlar on üç ay önce bu partilerimizin durumunu bir tarafa bırakarak ülkenin bu karanlıktan aydınlığa çıkması için ortaya bir takım ilkeler koydu. İlkeler üzerine çalıştıkları için çıkarlar olmadı. İktidar ve ortaklarında da bir çıkar kavgası var. İşte milletvekilleri pazarlıkları, işte oy bir kişi de olsa gelecek. Şimdi e, çok üzücü bir durum. Biraz önce bahsettiğin Fatih Erbakan önceden bunlara bir direnç gösterdi. Ondan sonra da o kadar ki toplumun da istemediği bir şekilde beraber oldu. Ve şöyle de bir beyanat veriyor. Çok acı bir olay. Biz insanların veya bunların günahını e, günahtan korumak için meclise gireceğiz. Ya bunun adı çıkardır. Yani günahtan koruma sana mı düşüyor? Böyle bir şey mi olur? Yani bu yanlışlık bir çıkar kavgası. Yarın göreceğiz. Belli listelerden belki milletvekilliği alınca tamam, günah ortadan kalkmış oluyor. Bu yapı yapı değil Halil Bey. İlkelerde bu olmaz. İlkelerde toplum yararına olur. Toplumun menfaatlerine olur. Yani ülkede gerçekten hukuk kalmadı. Yönetilemiyor devlet. Yani gerçekten devletin bütün kurumları ideolojik bir mantığa ve militanlaşmaya geçti. Devlet birimlerini görevlerini yapamaz hale geldi. Sorun çözeceğim diyenler sorun yönetmeye başladı. Siyasi ve ideolojik tercihler kurumlara yansıdı.
Vergiler düşünebiliyor musun? Üçte ikisi vergiler tüketimden geliyor. Bu ne demektir? Tüketerek vergi topluyorsun. Tüketerek. İnsanlar üretim yok ki. Bir diğer konuda sermaye ekonomiden daha önce zenginleşiyor. Dikkat edin, sermaye taraftarları servet devletten gelir. Çalma sırası bizde. Bu anlayış bunları bir konfor yaşama düzeni haline getirdi. Rahmetli Ali Şeriati der ki konfor ruhun hastalığıdır. Bunlar da bir hastalık belirtisi oldu. Çünkü çok ciddi manada azdılar. Kamu kaynaklarını babalarının malı gibi oldu. Türkiye'nin tapusunu versen yine doymayacaklar. Bunlara bir araştırma yok, soruşturma yok, denetim yok. Çünkü bu sistem de bunlara bu imkanı tanıdı. Her şeyi gizli kapaklı saklıyorlar. Ne oldu mesela netice? E, getiriyorsun meclise bir soru önergesi veriyorsun. Ya böyle bir şey var, hadise. Acaba bunu bir araştıralım. Hepsi reddediyor. Şimdi e, Milliyetçi Hareket Partisi genel e, kendi logolarına girmesinde bana göre öyle zannediyorum ki bir tepki oldu, bir pürüz oldu gibi geliyor. Çünkü Hüdapar var, efendim Büyük Birlik Partisi var, işte Perinçek var. Bu tip hiç geçmişte anlaşamayacak insanlar ilkelerden ziyade bir çıkar hesabı güttükleri için de biz de kendi logomuzla gireceğiz. Bunun altında ileride göreceğiz. Ciddi bir sorun çıkacağını zannediyorum ama şu anda belirtmiyorlar. İktidar da devlet imkanlarıyla ve devletin verdiği güçle acaba birleşmiş bir demokraside, hukukta, adalette birleşmiş bir yapıyı nasıl bozabiliriz diye asıl gündemi unutarak, fakirliği, açlığı, soygunları unutarak karşı tarafla ilgili elindeki devlet imkanlarıyla bu birlikteliği bozmaya çalışıyor. Bunlar da bu durumu bildiği için demokrat bir yapıda daha çok, daha ciddi şekilde el ele vererek ülkenin yararına olabilecek, gelecekte vaat edebilecekleri yaptırımlarla ilgili meselelerin çözüm yollarını ortaya koyuyorlar.
Evet.
Bundan dolayı muhalefet huzursuz oluyor. Şey, muhalefet diyorum, iktidar. E, bu, bu da bazen işte dem, e, Muharrem İnce'yi destekler, gizli destekler mahiyetinde. Bazen bir başkasını yapar mahiyetinde. Bu görünen köy kılavuz istemez. Düştükçe de gayrimeşru işlere başvuruyorlar. İşte hakim yeni çıkan yasalarda, hakim atamalarında, sandık başlarının durumlarında, yani aklına hayale gelmedi her şey var maalesef. Bunlardan dolayı da e, hayır alamet değil bu işler.
Evet, son e, olarak kısaca bunu da yorumlar mısın? Seçim ikinci tura kalır mı?
Bana göre seçim ikinci tura kalmayacak. Çünkü millet her geçen gün bu daireyi genişletiyor. İktidardan kurtulmak istiyor. Bu yolsuzluklardan, bu usulsüzlüklerden, adaletsizliklerden, zulümler kurtarmak istiyor. Keyfi idare her zaman istibdat ve zulüm getirir. Önce bir mahalleye vurdu bu zulümler. Sonradan her mahalleye olmak e, olan görünce toplumda bir uyanış oldu. Geçmişteki ideolojileri attılar, bir takım görüşleri attılar. Sadece aklın vesayetten kurtarılmasını atarak ortak akılda birleştiler. Bundan dolayı ben ümitliyim. Kesinlikle birinci turda Sayın Kılıçdaroğlu bu devletin Cumhurbaşkanı olacaktır.
Peki çok teşekkürler Kemal Bey, değerli katkı ve yorumlarınız için.
Ben ben teşekkür ediyorum Halil Bey. İnşallah iyi olur. Ülkemiz için iyi olsun diyorum. Temennimiz bu.
Evet, hoşça kalın, saygılar.
Sağ olasın, sağ olasın.